Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ürünün en yüksek fiyatının bulunması ile ilgili bir çalışma. Bakınız burada bir tablom var, ürünler var. Bir ürünü buraya alıyorum. Bu ürünlerin fiyatları içerisinde en yüksek fiyatı nedir gibi bir işlemi yapacağım. İndis kaçıncı kullanıyorum bu arada? Index match arkadaşlar. Ee, şurası maksimum olacak. Ee, hemen yapalım. Indis kullanımında biliyorsunuz neyi getireceğimizle başlıyoruz. Fiyat sütununu getireceğiz. F4 hem sabit dedim hem de yukarıya gelmiş oldum ekranda. E, kaçıncıyı yazıyorum? Ne kaçıncı maksimum olan bu fiyat kaçıncı? arkadaşlar? Peki nerede e, kaçıncı? E, o da burası yine aynı yer. Ee, bir de biliyorsunuz bizim kaçıncının tam eşleşmesi var. Onu yaptık parantezleri kapattık işlemimiz tamam.